<coughs> Allah pardon, iyi misiniz? Tamam. Geliyor mu ses? Şimdi bugün sizlerle taşı ne? Aa! Düştü mikrofon. Tamam. Bugün sizlerle taşı lan ses az geliyor. Bugün sizlerle taşı kim ne yener? Ha. Kağıt yener. Tamam, doğru. Kağıdı ne yener? Sword. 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 I hate ne? Kılıç yener. Mantıken. Tamam. Kılıcı kalkan yener. Shield. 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 Ne? Ha, yanlış yazdım. Ne savaşı? Ne? Aa, ne oluyor? Tamam. Kağıdı kim yener? Kid. Çocuk. Çocuğu ne yener? Çok mantıklı bir cevap. Aa, siz öyle bir şey yok, öyle bir. O yazıyı okumayın. Polisi yener bir insana. Tamam. Çok evet, bir insan. Polisi kim yener? Mini gun. Minigun. Minigun'ı ne yener? <coughs> Tank. Tank kurşun geçirmez. Evet. Tankı ne yener? Mine. Mayın. Mayın. Evet. Mayını ne yener? Bomba. Evet. Bombayı ne yener? Bombayı şey yener. Allah. Şef, bombayı ne yener? Bombayı, bombayı.
Su.
Su mu? Tamam. Su yenermiş bombayı. Evet. Suyu ne yener? Kolay.
Bilmiyorum.
Suyu Sponge. Spon. Sünger. Nasıl? Ya nasıl ya sünger? Ememiyor mu suyu? Arkadaşlar, dünyanın en fiziksiz oyunu. Ya bir de bu kadar kişi şey böyle denemiş ya. Bu oyun fiziksiz arkadaşlar. Oynamayın, çok kötü. Taşı ne yener? Didi. Evet. Didi ne yener? 100 çocuk. Ya bu ne ya? Bomba. Bomba yenebilir Didi'ye. Oğlum bu arada suyu hiçbir şey yenemiyor mu? Lava. Lav. Lavı. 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 Lavı, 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 lavı. Dev yenebilir. Evet. Tamam. Devi kim yenebilir? Devi Godzilla. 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 Evet. Godzilla yenebiliyormuş. Godzilla'yı ne yener? Neydi ya? Kong muydu? Kong. Kong yener. Ya hayır. Kong yenemiyormuş. 4503 kişi bunu denemiş. Paylaş. Kaydet basıyorum. O hangi psikopat bu kadar şey yapabilir? Matrix. Ha. Ah be ya, yazık oldu adama. Tüm zamanların şeyi. Check nets of three. Oğlum çok uzun bir şey ama yenememiş. Oha adam. Hayır, hello yenemezmiş. Hayır hayır hayır. Lol hello. Oğlum bunu nasıl yaz? Ay. Oğlum çok fazla.
Mega Super Ultimate Combo'yu yenemez bu arada taş. Yes! Arkadaşlar, şimdi bu nasıl Uber Super Ultimate Combo'yu yener be ya. Biraz az düşünüyor. Combo. Combo yener. Ya ne alak? Ya <laughs> bunu sağ ben de. Bekle. Bekle bekle bekle. Bunu kimse yapmamıştır. Taşa hay nasıl? O nasıl bu kadar kişi taşa haydi? Tamam. Tamam. Bunu kimse yapmamıştır otizmli o. Eğer yenerse. Bak bunu kimse denememiş, o belli. Ne? Al Sheppy Talk isn't going to beat plain old rock. It's just bunch empty words. Rock doesn't care of. Ya, bu nasıl bir taş ya? Şimdi seni kazacağım. I gonna mine you. Tamam. Ah be ya, umrunda bile olmamış. Kağıt. Kağıdı ne yener? Didi. Didi kim yener? Keso. Keso. Ya nasıl ya? Ne? Didi famous rapper Keso sounds like. <laughs> Ah be ya Keso. Bekle. Big Mac. Evet. Big Mac nasıl?